Selam krolar, Pena ve Baget kanalındasınız. Bugün sizlerle beraber funk ritim atmak ve ölçü bölmek için küçük bir quick ders şeklinde bir video yapacağız. Herkes için sahnede çalan adam süslemeyi sever adamdır. Hadi bakalım. Şimdi bak. En önemli şey bu el böyle değil de bilekten de oynayacak. Yani mümkün mertebe şu kol kemiğini kullanmadan bilekten. Neden? Çünkü öyle bir kas çalışıyor ki orada şu omuzlar falan böyle kasılırsın, böyle gezersin. O yüzden bilekte, iş bilekte. Şimdi ölçü bölme kısmı önce düz bir fa diyez minörden. Ya niye fa diyez minör ya la minör? Normalde dört dörtlük ritim nedir? Üst, üst, alt, alt, üst, alt falan yaptık. Şimdi funk yapınca işi bunu sol elden basıp çekme. Senden daha güzel şarkısındaki gibi. Yani kesik çalıyorum. Bu, bunu egzersiz olarak çalışabilirsiniz. Hep bilekten el. Dokunuyorum tellere. Basmıyorum. Şöyle. Gibi. Öyle palm mute. Şuna palm mute diyoruz ya. Buna da ghost note mu diyorlar? Öyle bir şey de. Yani ismi önemli değil. İsmi lazım değil. Beni o zalim yık. Neyse, skilaçiler. <laughs> Skilaçi bir video. Ritimde şu ölçü bölüm hareketi var ya. Bu arada amfimiz de bu. Overdrive'lı olan. Şimdi tamam. Ölçü bölmeyi de şöyle çalışıyoruz. Üst alt üst alt. Şimdi metronomu açtık tamam mı? Dörtlük, sekizlik, dörtlük, Sekizlik. Hep bilekten. İstersen üçleme çalış. Tak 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 tik tak tak tak. Şimdi ta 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 bir de on altılık sekizlikleri koyalım. Bunu benle beraber yapın diye uzattım biraz. Videoyu geri alıp bunları benle beraber deneyin, tamam mı? Şimdi akor basınca nasıl bir sound oluyor? Akoru hep basılı tutuyorum elimi çekmeden şimdi. Aynı şey yapacağım. Şimdi elimi basıp çekerek aynılarını yapıyorum, tamam mı? Bu dengeyi sağlayınca çok güzel ritimler oluyor. Şimdi bir re minör la minör yapalım. Re minör yedili ve la minör dokuzlu basıyoruz, tamam mı? Bunu şimdi temiki ritim gibi çalın. Davulda paradiddle'lar vardır. Ne bileyim şunu gibi. Bunlar gitarda da vardır. Bunları kendiniz artık üst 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 alt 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 üst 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 alt alt gibi senkoplayarak çalışabilirsiniz. Yani en basit bir ritim atalım, tamam mı? Hadi bakalım. Ne oldu? Bımbırı bımbırı bımbırı. Bunları normal akustik ritimlerde kullanmaya başladım. Yavuz Çetin'in mesela İstanbul'a ait akustik şeyi var. Şu İstanbul'a ait akustik videosu vardır. Orada şöyle çalar. Gibi. Olay burada. Pıtı pıt pıtı pıt. Bir pratik info koyayım o zaman. Bunu böyle toplam tellerde yapmak zorlayan arkadaşlar varsa o zaman tek telde çalışmak bunu.
Gibi. Solo kısmına gelelim. Artık bir şeyler oluyor demek. Kendinize sağlam bakın arkadaşlar. Pena ve Baget kanalı güzel kanal, takip edin. Kendinize çok dikkat edin. Pena ve Baget kanalını takip edin, takip ettirin. Ekşi Sözlüğe benim için bir şeyler yazın. Hoşunuza gittiyse devamı gelir. Ben bu kanaldan para kazanmıyorum. Bu tamamen benim kişisel referans amaçlı bir kanalım. Yoksa bir lirasını yemedim. Bunu da söyleyerek gönüllü olarak bu işi severek yaptığımı sizlerle paylaşmak isterim. Haydi hoşçakalın.